Büyük Birlik Partisi yirmi dokuzuncu kuruluş yıl dönümü kutlandı. Merhum Muhsin Yazıcıoğlu tarafından kurulan Büyük Birlik Partisi yirmi dokuzuncu yaşını Ankara'da bulunan bir otelde kutladı. Partilerin yoğun ilgi gösterdiği programda konuşan Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici, "Gayemiz Büyük Birlik, hedefimiz milliyetçi, maneviyatçı, demokrat, Büyük Türkiye'dir" sözlerine yer verdi. Program T V kırk bir ekranlarından da canlı yayınlandı.
Birlikte olduğumuz her anı hayatımızın gurur sayfalarından saydığımız kurucu genel başkanımız, şehit liderimiz, dava arkadaşımız, ağabeyimiz Muhsin Yazıcıoğlu'nu rahmetle, minnetle ve şükranla yad ediyorum. Ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun diyorum. Bile halam karıştırmadan, bir adımımıza bile hile karıştırmadan, eğilmeden, bükülmeden, inanmadığımız hiçbir şeye eyvallah demeden var olduk. Bunun için biz varız ve pek çoğu artık yoklar. Bunun için bizler var olmaya devam edeceğiz ve yine pek çoğu gelecekte var olmayacak ama biz var olacağız.